Herkese merhaba. Bu videoda Spotify hesabımızdan nasıl çıkış yapabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için Spotify'ı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sol üst tarafta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Açılan menüden ayarlara giriyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve oturumu kapat butonuna dokunuyoruz. Bu şekilde Spotify hesabımızın oturumunu kapatabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.